Günaydın.
Günaydın efendim. Erkencisiniz bugün.
Hayat uykuyla boşa harcanmayacak kadar kısa. Az uyku çok yaşamak gerek. Ne kadar az uyursan o kadar çok aşk yaşarsın.
Hep böyle erken mi kalkarsınız efendim?
Ay, duruma göre. Mesela Viyana'dayken öğlen, Paris'te sabahın köründe, Prag'da hiç kalkmam.
Ha anladım. Hava durumundan.
Hayır, sevgili durumundan. Şimdi Viyana'daki sevgilim Matias öğlen kalkardı. Paris'teki sevgilim Pierre sabahın köründe. Ama Prag'daki sevgilim Kraus hiç kalkmaz. Ah Kraus, Milujite.
Patron geldi mi?
Ne yazık ki geldi, bugün erken kalkmış.
Of hay Allah ya. Bir çaresini bulup ondan erken gelebilmek lazım.
Aslında ben bir çaresini biliyorum.
Neymiş o?
Kraus'u İstanbul'a davet etmek.
Kraus ne ya?
Merhaba canlarım. En güzel aşklar sizin olsun.
Merhaba efendim.
Oh oh oh! Gene bütün mağazayı boşaltmışsınız efendim. İndirim vardı galiba.
Aa, Şebboy saçmalama. Hayrünnisa Hanım bir mağazadan alışveriş yapıyorsa o mağazada indirim değil çıktırım vardır. Ucuz bir şey almaz canım o.
<laughs> Çocuklar, para harcamak içindir, aşk yaşamak için.
Buldum!
Ay. Aa, evladım ömrümden bir yılım gitti yani. O bir yılda kaç aşk yaşanır biliyor musun sen?
Ödümü patlattım be.
Ay benim de.
Benim de.
Buldum diyorum, buldum.
Yahu neyi buldun? Senin şu anda minibüste yolcu taşıyor olman gerekmiyor mu?
Minibüsle yolcular kapının önünde. Birden aklıma bu parlak fikir gelince hepsini bıraktım, buraya koştum.
Bak Metin'cim, önden ben geldim. Çetin Bey önce benimle ilgilensin, sonra seninle ilgilenir.
Önemli olan Çetin Bey'in yanına gelmekse ben 35 sene önce geldim hanımefendi.
Neyi buldun da bu kadar heyecanlandın?
Bak şimdi, madem babam doktora gitmek istemiyor, biz doktoru ona götüreceğiz.
Vay be, harika bir fikir. Şaştım kaldım vallahi. Ya sen deli misin? Babam bizi de doktor da çiğ çiğ yer.
İşte ben de onu buldum diyorum. Şimdi bir doktorla anlaşacağız. Arkadaşımız gibi onu eve yemeğe davet edeceğiz. O da arkadaşımız gibi davranarak çaktırmadan babamı muayene edecek. Çaktım.
Çok saçma. Çaktırmadan nasıl muayene edecek ki? Mesela dilini nasıl çıkarttıracak?
Ya sen kendi derdinle meşgul olsana kardeşim, sana ne ya?
Bana bak, bu iyi bir fikir ha. Benim bu işi yapacak bir iki tane de doktor arkadaşım var. Yalnız vakit kaybetmeyelim. Acele edelim.
Yürü.
Hadi.
Ceketi aldım.
Hı. Takip et beni.
Geliyorum.
Bana da müdürümmüş gibi yapan bir arkadaşınızı bulur musunuz?
Biz mi?
Biz mi?
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi.
Dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.